tvbolu.com.
Paçanın çevirmesini biliyor musun sen? Şey, al paçayı. Biliyor biraz öğrenmiş bak.
Dur dur olmadı.
Şunu şey diyorum.
Şunu ha.
Hep karıştırmışım.
Ben Bolu İzzet Baysal Mahallesi Muhtarı Erkan Mutlu. Bilal amcamızın muhtarlığımıza bir tekerlekli sandalye müracaatı vardı.
Hı hı.
17 yıl önce geçirmiş olduğu bir rahatsızlık sonucu yürüme yetisini kaybetti kendisi. Kemik erimesi var bacaklarında. Ayrıca karaciğerlerinde de bir rahatsızlık bulunuyor. Aza ekiplerimizden Safiye Can Hanım ve Nimet Güngör Hanım kendi arkadaş gruplarıyla harekete geçtiler. Kendi aralarında para topladılar ve Bilal amcamızın sıkıntısını giderdik.
Var mı başka mahallede bu şekilde çalışmalarınız?
Çok mahallemizde var.
Hı hı.
Muhtar arkadaşlarımızın da var. Biz muhtar arkadaşlarla bu konularda ortak çalışıyoruz. Bizim için ihtiyaç sahibi olsun. Hangi mahallede olduğunun bir önemi yoktur. Müracaat olduktan sonra değerlendirmeye alıyoruz.
Mahalleliden de destek geldi mi yoksa yalnızca muhtar aza heyetinin yardımlarıyla mı alındı?
Tabii mahallelerimizden de destek geliyor ama bu çalışma sadece aza ekibi ve kendi arkadaşlarına ait bir çalışmadır.
Hı hı.
Ama biz bir ihtiyaç sahibi olduğunda müracaat ettiğimizde mahalleliye çok büyük bir şekilde yardım geliyor. Tüm ihtiyaçlarımızı hiç sıkıntı çekmeden karşılıyoruz.
Benim kas rahatsızlığından tedavi gördüm. Fakat maalesef kendi halimi Evet, Çok yürüyemiyorum tabii.
Yürüme güçlüğü çekiyorsunuz sanırım, yürüyemiyorsunuz.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Bunlar bana çok yardımcı oldular.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum onlara. Bütün katkı onlara. Bana yardımcı oldular yani.
Siz mi talep ettiniz?
Onlar kendileri ettiler.
Onlar sizin ihtiyacınız olduğunu fark edip geldiler herhalde.
Evet, aynen. Aynen. Onlar için teşekkür ediyorum onlara.
Araba iş yapar mı?
Muhtarım sen öne geç.
tvbolu.com.